Merhabalar, bu videomda sizlere tel kırmayı nasıl yaptığımı anlatacağım. İğnemin üzerine bir, iki, üç enine işleme yapıyorum. Burada katlama yapıyorum. Hemen yanındaki petek değil, bir altındakinden iğnemi geçiriyorum. Geçirdiğim yerin hemen karşısındaki petekten tekrar iğnemi geçiriyorum ve alttan battığım yerden çıkıyorum.
Sonra iğnemi bu aradan geçiriyorum. Burada hafif bir çekiyorum, sıkılaştırıyorum. Tırnak ütüsü yapıyorum. Aşağı yukarı yaparak telimizi kırıyoruz. Bir tane daha yanına işleme yaparak göstereyim. Burada boşluk bırakıp hemen yanına işliyorum. Tırnak ütüsü yapıyorum burada. Tırnağımızın ucuyla değil, üzeriyle. Çok hafif bastırıyoruz.
Şimdi yanına boşluk bırakmayı, bir üstüne işlemeyi, bir üstüne yaparken şu aradaki boşluk bırakmayı yapalım. Daha önce de burada yaptım. Bakın. Bir şerit, bir petek, bir şerit, ikinci peteğe batıyorum. Arada bir boşluk kalmış oluyor. Hemen şurada yapalım. Bir şerit, bir petek, bir şerit, ikinci peteğe batıyorum. Bir şerit, bir petek, şerit, ikinci peteğe batıyorum. Şimdi de üstü işlemeyi göstereyim. bir, iki, üç, dört, dördüncü petekten batıyoruz. Hemen bakın aynı peteğe iğnemi geçirdim.
Şimdi de üstten boşluk bırakmayı, bir boşluk bırakarak atlamayı yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedinci petekten iğnemi geçiriyorum. Arada üç çizgi var. Bunda da sayalım. Şu battığımız yer birinci petek, ikinci petek, üçüncü petek, şu dördüncü peteğe batmış oluyoruz. Arada bir, iki, üç çizgi olmuş olacak. Bir daha yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İlerleyen videolarda tel kırmayı nasıl ütülediğimi, ütüleme aşamalarını sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.